Türkçe testi çözdüğümüz özellikle 5. sınıf öğrencileri için hazırladığım videoma hoş geldiniz. Türkçe sözcükte anlam testini çözeceğiz. Zorluk derecemiz orta. Hadi başlayalım o zaman. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. 5. sınıflar için Türkçe sözcükte anlam ilk sorumuz. Aşırı anlamıyla kullanılmıştır diyor. Koyu sözcüğü aşağıdaki verilen cümlelerin hangisinde aşırı anlamıyla kullanılmıştır diyor. Bakalım. Doktor çocuklara koyu süt önermiyor. Burada koyu kelimesinin anlamı yoğun anlamında. Hani normal bir süte göre normal daha yoğun olan, hani içerisinde daha az su bulunan anlamında. Takımın koyu taraftarları erkenden geldiler. Burada fanatik anlamında kullanılmış. Aşırı taraftarları olabilir mi? Belki bu bir çeldirici olabilir. Aralarında koyu bir sohbet başladı. Aşırı sohbet dediğimiz zaman pek bir anlamlı olmuyor. Balıkçılar koyu mavi denize açıldılar. Koyu mavi burada hani siyaha daha yakın anlamında kullanılmış. Yani renk tonu anlamında kullanılmıştır. Bu yüzden Bursa doğru cevabımız olacak. İkinci sorumuza bakıyoruz. Türkçe testi 5. sınıf sözcükte anlam ikinci sorumuz. Yaşamak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde oturmak anlamında kullanılmıştır? Mesela ben İstanbul'da yaşıyorum dediğin zaman oturuyorum anlamında kullanılır. Çok yaşayan değil çok gezen bilir. Yaşamak burada normal nefes almak, canlılığını sürdürmek anlamında. Onun anısını hep kalbimizde yaşayacağız, yaşatacağız olması lazım. Soru yanlış yazılmış. Hani onu hep anacağız, onu unutmayacağız anlamında. Köydeki Hasan Dede yaşıyor mu? Köydeki Hasan Dede hala hayatta mı anlamında. İzmir'de yaşayan akrabalarımız var derken İzmir'de oturan akrabalarımız var anlamında kullanılmıştır. Şimdi Türkçe sözcükte anlam 5. sınıf 3. sorumuza bakıyoruz. Yaşlı sözcüğü diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır. Şimdi yaşlı dediğim zaman bu elbise yaşlı dersem eğer veya adamın gözü yaşlı dersem eğer, gerçi bu elbise yaşlı demem değil mi? Yaş derim yani kurunun zıttı anlamında, ama gözleri yaşlı dersem bu ne olur? Bir anlamda kullanmış olurum. Yani ıslaklık anlamında kullanmış olurum. Ama yaşlı, bu adam yaşlı dersem ihtiyar anlamında kullanmış olurum. İki farklı anlam. Hıçkırarak yaşlı gözleriyle dedi. İlk dediğim anlamda. Yaşlı bir teyzeydi. Yaşlıları, yaşlı sahibi, evin yaşlı sahibi burada yaş anlamında kullanılırken B, C ve Denizli'de, Adana'da nemli, ıslak anlamında kullanılmış. Dördüncü soruya bakıyoruz. Doğru sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlışsız, eksiksiz anlamında kullanılmıştır? Doğru sözcüğü bakalım. İki noktadan yalnız bir doğru geçer. Buradaki doğru geometrik ifade anlamında kullanılmış. O her zaman hesapları doğru yapar. Yanlışsız, eksiksiz yapar. Bursa doğru cevap olabilir. Çocuk okula doğru koşarak gitti. Okula yönelerek, okul istikametinde anlamında. Bu konuda doğru söylediğini, yani bu konuda yanlışın zıttı anlamında kullanılmıştır. Hesapları doğru yapar, doğru şıkkımız olacaktı.
Beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Cümlelerin hangisinde geniş kelimesinin zıt anlamlısı kullanılmıştır diyor. Genişin zıttı nedir? Dardır. Ağır sözler moralini bozdu. Biz dar sokaklarında dinmeyen yağmurunda geziyorduk. Evet, cevabımız Bursa. Diğerlerinde genişin zıttı olan bir kelime yok. Devam ediyoruz. Mecaz anlamlı sözcük soruyor 5. sınıf Türkçe sözcükte anlam testimizin 6. sorusunda. Çevresindekiler çok soğuk davranıyor. Direkt evet, burada soğuk gerçek anlamda üşüten bir sıcaklık birimi anlamında kullanılmamış. Nedir? Hani çevresindekilere iyi davranmıyor anlamında kullanılmıştır diyor. Lan niye işaretledi bu? Neden işaretlediğini bilmiyorum. Burada arkadaşlar mecaz anlam var. Bursa'ya bakacağız. Tatlı sözleriyle yılanı deliğinden çıkardı diyor. Tatlı söz burada hani acının tersi anlamında kullanılmadığı için burada mecaz anlamında kullanılmış. Yani akla gelen ilk anlam kastetmiyoruz. Gerçek anlamı kastetmiyoruz burada. Sözlükteki anlamını kastetmiyoruz. Bu yüzden Bursa'da olamaz. Çünkü yoktur diyor. Yeni arkadaşlara çabuk kaynaştı derken kaynaştı ifadesi hani kaynamak, ısınmak anlamında kullanılmamış. Nedir? Samimi oldu anlamında kullanılmıştır. Yırtık ayakkabısını çöpe attı diyerek de burada ne var arkadaşlar? Herhangi bir mecaz anlamlı sözcük yok. Şimdi buradan geri dönebiliyor muyuz? Liste 6. Yanlış yaptık gibi şey yaptı test. Yaramaz sözcüğü yukarıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Yaramaz, aman işaretlemeyelim. Balkondaki işe yaramaz eşyalar, gereksiz eşya. Amcama göre yaramaz bir çocuktum, haylaz. Öğretmen sınıftaki yaramaz çocukların velileriyle görüştü. 2 ve 3 de farklı anlamda kullanılmış. Bir de farklı anlamda kullanılmış. Ama diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır sorusunun kökünde ne var? Hangisinde var? Bu yüzden tek bir tane şık seçeceğiz ve yalnız bir diyeceğiz ve devam edeceğiz. Cümlelerin hangisinde şık sözcüğü diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Şık ifadesi. Şimdi şık A, B, C, D şıkkı da olabilir. Şıklık bir giyinmeyle alakalı da olabilir. O yüzden ona göre cevaplayacağız. Üstüne şık bir elbise aldı. İyi, güzel görünen anlamında. Her zaman şık birisiydi. Yine aynı şekilde kendine bakan anlamında, hani güzel giyinen anlamında. Sorunu çözmek için iki şık vardı. Burada A, B, C, D cevaplarından her biri anlamında şık bir cevap verdi. Şık yani güzel anlamında kullanıldığı için arkadaşlar cevabımız Ceyhan olacak. Artan geriye kalan bölüm anlamında kullanılmıştır diyor üst kelimesi için. Üst sözcüğü aşağıdaki cümleler hangisinde artan geriye kalan bölüm anlamında? Bakalım. Paranın üstü. Evet, paranın geriye kalanı burada kullanılmış. Gömleğinin üst düğmesini kapatmamıştı.
Artıkları masanın üstünden kaldırdı. Üst burada masanın tepe noktası anlamında kullanmış. Üst düğmesi yine aynı şekilde yaka düğmesi anlamında kullanmış. Yani üstte bulunan, tepede bulunan, üstünü değiştirme burada kıyafet anlamında kullanmıştır. Cevabımız Adana'dır. Aç tok, yüksek alçak, uzun kısa, kaygı, tasa anlam ilişkisi yönü diğerlerinden farklıdır demiş. Aç tok zıt, yüksek alçak zıt, uzun kısa zıt, kaygı tasa eş anlamlı kelime diyebiliriz arkadaşlar. Çevirmek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde yolundan alıkoymak anlamında kullanılmıştır? Çevirmek, yani polis çevirmesi mesela yolundan alıkoymak anlamında kullanılmış bir cümledir. Başını çevirmeden annesine cevap verdi. Burada başının yönünü değiştirmek anlamında. Bahçenin etrafını dikenli telle çevirdiler. Burada bahçenin etrafını kapatmak anlamında. Arkadaşım bizi çevirip evine götürdü. Bizi çevirip yolumuzdan alıkoydu, evine götürdü. Cevabımız Ceyhan olmalı. O kadar gururlu ki kendisine yollanan parayı geri çevirdi. Yani iade etti anlamında. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olmalı. Doğru sözcüğü açıklayıcı bir ifade olarak gerçek şu ki anlamında kullanılmıştır. Doğru sözcüğü. Bu araba doğrusu çok hoşuma gitti. Gerçek şu ki, evet, Adana olabilir cevabımız. Dün anlatılanların doğrusunu ondan öğrendim. Doğru gerçeğini anlamında. Tahtaya bir sayı doğrusu çizelim. Burada da geometrik bir ifade anlamında doğru kullanılmış. Dikkatli baktı ama doğrusunu okuyamadı. Yani yanlışın zıttı, gerçeğine, olması gerekeni okuyamadı. Bu yüzden cevabımız Adana arkadaşlar. 13. soruya geçtik. Gün sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde iyi yaşanmış zaman anlamında kullanılmıştır? Mesela gün yüzü görmedik derler ya ihtiyarlar. Bu tam olarak o kelimedir arkadaşlar. Devam ediyorum. Günün şartlarına uygun davranmaya çalıştı. Bu gün zaman anlamında, güncel zaman anlamında Adana olamaz. Gün gördün diyenlere gülümseyerek bakardı. Evet, cevabımız bu arkadaşlar. Gün gördün, iyi yaşadın. Gün biraz yükselince burada güneş anlamında, gün boyunca sabırla telefonun çalmasını bekledi derken de gün boyunca derken arkadaşlar hani 24 saatlik bir hani gündüz zamanı boyunca burada zaman bildiriyor. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız nedir? Bursa'dır. Cümlelerin hangisinde güneş sözcüğü terim anlamıyla kullanılmıştır? Güneş. Şimdi güneş sözcüğü normalde güneşten güneş gözümü aldı dersen burada terim anlamıyla kullanılmış olmazsın. Gerçek anlamıdır. Sözlükteki anlamıdır. Sözlükteki anlamıdır. Güneşi ama dersen ki güneşin etrafında dünya dönüyor dersen veya güneş kendi etrafında da dönüyor dersen veya işte ne olarak kullanabilirsin? Güneş merkezinde sıcaklık 4000 6000 dereceye kadar yükselebiliyor da diyebilirsin. Burada da yine terim anlamıyla kullanmış olursun.
Kendine yeni bir güneş gözlüğü aldı. Tabii ki hayır. Her tarafa eskimiş güneş görmeyen bir konakta. Burada da yine aynı şekilde. Çiftçiler güneş batarken tahtadan dönüyordu dedi. Güneş batarken burada da yine arkadaşlar zaman birimi olarak kullanılmış. Ama Denizli'de güneş gezegenlere ısı ve ışık verir. Işık ve ısı verir. Derken arkadaşlar burada ne vardır? Terim anlam vardır. Devam ediyoruz. Mecaz anlamda kullanılmıştır. Sözcükler mecaz anlamda kullanılmıştır. Hangisinde? Bakalım. Bu yaz tatil yapamayacağıma yanıyorum. Yanıyorum arkadaşlar. Burada mecazdır. Eşyalar sağlam olarak teslim edildi. Fındık toplayan yorgun kadınlarla konuştu. Bir ricada bulunacak. Yardım isteyecekti. Bursa, Ceyhan ve Denizli'de herhangi bir mecaz anlamlı kelime yok. Sadece Adana'da var. Sonuçları alalım. Evet, sadece bir sorumuz yanlış. Başka bir yanlış sorumuz yok. Arkadaşlar video bu kadardı. Daha fazla Türkçe testiyle, Türkçe dersleriyle alakalı test videoları, çözüm videoları veya ders anlatım videoları için kanala abone olmayı unutmayın. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz ve sorularla alakalı bir sıkıntınız varsa da yine bunu yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Bununla da yine size yorumlar bölümünde cevap vermeye çalışırım.